Merhaba, ben Esma Karadağ. İletişim uzmanıyım. Tarih Yazan Çocuklar projesinin de genel koordinatörüyüm. Hadi gelin bugün birlikte Sabahattin Ali'yi tanıyalım. Sabahattin Ali 1907 senesinde Edirne'de gözlerini açmıştır hayata. Ülkesi için gaza etmiş bir asker çocuğu olarak dünyaya gelen Sabahattin Ali, edebiyata olan sevgisiyle bilinen bir annenin oğluydu. Çocukluk dönemleri babasının askerliği sebebiyle hicretlerle geçmişti ve Çanakkale Savaşı ile doğrudan muhatap olmuş, kıyıya vuran bombaların sesleriyle çok gece uykusundan uyanmıştı. Bir yandan ekonomik sorunlarla mücadele eden Sabahattin Ali, diğer yandan babasının teşvikiyle yazılar yazmıştı. Okul hayatı boyunca edebiyatla bağını koparmamış, sinema, tiyatro, roman, öykü gibi pek çok alanda yakından ilgileniyordu. Bir dönem Almanya'da tahsil almış ve güzel bir neticeyle tekrar Türkiye'ye dönmüştü. Onun hayatının meyvelerini bizler şu anda kitaplarımızla sergiliyoruz. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan.